Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün kankam Diana ile birlikte dinliyoruz ama yargılamıyoruz videosu çekiyoruz, değil mi kanka?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, dinliyoruz yargılamıyoruz oyununu aranızda bilmeyenler olabilir diye oyunu kısacası özetleyelim. <laughs> Arkadaşlar kısacası şöyle, e, bir şeyleri itiraf edeceğiz ama <laughs> bir şey demeyeceğiz, yani diyemeyeceğiz. Yani biraz kritik bir video olacak yani. Evet. <laughs> Her neyse arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim. Geçelim. Başla.
Evet, ilk önce Diana. <laughs>
Ya neden ben? Kanalın sahibi sen değil misin? Nasıl olsa da?
O zaman başlıyorum. <laughs> Şimdi başlıyorum. Kanka, ben senin çok kıskanç olduğunu düşünüyorum. Çünkü biriyle bir şey yaptığım zaman anında kıskançlık aşamasına geçiyorsun. Bir de gidiyorsun WhatsApp'tan yazıyorsun bana.
Yalan ya. Tamam, yargılamıyorum. Dinliyorum.
Tamam, şimdi sen söyle.
Ya ben mi?
Evet.
Ben hem bana başkalarıyla kanka olmayacağım. Senin küstüğün kişilerle kanka, senin küstüğün kişilerle kankalığımı bitireceğim diyorsun. Affetmiyorsun.
Dediğin tam belli olmadı kanka, bir desene.
Ha tamam dur.
Bir daha de düzgünce.
Güzel diyeyim. Ee, ne diyecektim? Hazır cümleye nasıl <laughs> başlayacağım? He, kanka bir dur unuttum. He. He, he. He, mesela
Kanka.
şey, hani biz bir kez şey demiştik ya birbirimize. Ben senin küstüğün kişilerle küseceğim. Ee, ben senin küstüğün kişilerle küseceğim. Ee, sen de benim küstüğüm kişilerle küs, makine başladı. <laughs> Hani biz öyle demiştik ya kanka.
Bir dakika. Kanka artık bir cümleyi doğru düzgün şekilde söyleyebilir misin?
Ha, şimdi kanka hani biz bir ara demiştik ya senle. E, ben küstüğüm kişilerle sen de küseceksin. Tamam demiştim ben de. Ama
Hayır bir dakika, sen de küseceksin dememiştim ben. Bir dakika. Doğru düzgün şey demiştim ben sana. Kanka birbirimizin küs olduğu kişilerle biz de konuşmayalım dedim ben kanka.
tamam işte e, <laughs> ben cümle kurmayı unuttum.
E, demişti ki ama ben, ben şimdi e, kanka mesela dıt dıtla küstüm. Tamam mı? Mesela isim vermiyorum. E, kanka ama sen ona küsmüyorsun. Neden? Ona konuşuyorsun.
Kanka ona bakılırsa.
Yargılama, yargılama, yargılamıyorsun.
<laughs> Ay, ay bir dakika, cevap vermem gerekiyor.
Yargılama. Hayır ama yargılamıyorsun. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Cevap da vermiyoruz.
Ya of ya, keşke cevap verebilsem ya.
Aa, aa. Ha.
Neyse, o zaman sıra bende. Kanka o zaman ben söylüyorum. Kanka bak şimdi e, bundan iki üç ay önce olduk. Evet, iki üç ay önce şey oldu. Bize gelmiştin, tamam mı?
Hmm.
E, biz o zaman e, koltukta hangi yerde yatma, sağdaki koltukta mı soldaki koltukta mı yatma kavgası yapıyorduk falan. Neyse işte sonra biz e, sonra biz işte koltuğun üzerinde böyle oturuyorduk ikimiz falan. E, ondan sonra kumanda da benim elimdeydi, bir şey açmıştım. Sonra ben gittim tuvalete gittim, tamam mı? Tuvalete gittim. Geldim bir baktım. Eline almıştın kumandayı. Bir de bir bak yüzüme de bakmıyorsun. O gün sana o kadar gıcık oldum, çok gıcık davrandın o gün kanka. O gün aşırı fazla derecede o gün oraya geçtin falan ya, bir de havalara falan girdin kanka. O gün bana bir şey şeyim var. Yani o gün sana çok gıcık kapmıştım kanka.
Neyse yargılamıyorum. Sorun. Ay dur düşüyorum ben biraz.
Hemen devam hadi kanka.
Şimdi kanka hani biz küçüktük ya. E, Ceylin diye de bir arkadaşımız vardı yanımızda.
Evet.
Ben hep sanıyordum ki bu Ceylin'le sen kanka bir arkadaş olacaksınız, beni satacaksınız sanıyordum. O yüzden ben bir ara şöyle bir karar almıştım eve geldiğimde. Demiştim ki ben bir daha bunlarla konuşmayacağım. <laughs> Ama sonra annem de size geri geldiğimizde e, her şeyi unutup konuşmaya devam etti. <laughs>
Kanka bir dakika, ben seni niye şey yapayım ki zaten ya bu.
Kanka ama Ceylin'i çok kıskanıyordum ya ben.
Ay ay bir, ay bir dakika bir dakika.
O saçma.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika, size bir şey anlatmam gerekiyor. Size şunu anlatmazsam olmaz. Ee, işte bir ara e, Ceylin ile Diana bize gelmiş, tamam mı arkadaşlar? Sonra işte biz gelmişiz falan. Sonra Ceylin şakasına Diana'nın saçını çekti. Sonra Diana da onun şakasına çekti. Çekti çek çektiler çektiler. Arkadaşlar sonu kavga ile bitti. <laughs> Şöyle ikisi ağlamak, en son ağlamaklı yüzde kavga ediyorlardı falan. Ee, sonra işte <laughs> <laughs> Saçlarını başlarını yoldular arkadaşlar. Sonra şey oldum. İşte sonra onlar odadayken e, işte e, Diana'nın annesi sordu ilk kim başlattı ya, ben de Ceylin başlattığı için tabii ki Ceylin dedim.
Ama Ceylin de diyordu ki la, Diana başlattı diyordu.
Evet ama arkadaşlar bu arada e, Ceylin başlatmış. İlk önce o şakasına çekmişti öyle öyle. Sonra e, sonra Diana da onun şakasına çekti ama sonra sonra.
Ceylin sonra sinirlendi. Ne çekiyorsun be sıçıyor.
<laughs> Ama öyle oldu gerçekten. <laughs> Abi bir dakika. Tamam kanka şöyle diyeyim. Ee, şöyle diyelim. Ee, şimdi ben ne diyeyim sana? Şimdi dinliyoruz ve yargılamıyoruz. Şimdi sana ne diyeyim? Bir dakika düşüneyim be. Kanka şey bir bir ha kanka ben küçükken sana çok büyük gıcık kapmıştım. Neden biliyor musun?
<laughs>
Arkadaşlar e, Diana küçükken minik bir hırsızlık yapmış olabilir. Minik. <laughs> Ne bir dakika anlatmam lazım. Şimdi arkadaşlar benim oyuncaklarım vardı, tamam mı? Ama böyle arkadaşlar e, bu yorumun altında Diana'ya falan laf etmeyin arkadaşlar. Daha çok küçüktük. Bayağı bir küçüktük. Diana sitedeki evdeydi. Bayağı bayağı eski yani.
Evet.
Aşırı küçüktük yani. Neyse işte benim bir tane Barbie'm vardı. Barbie'm böyle pembe bir Barbie e, B'si olan bir şey vardı. Suluğu vardı, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra ise e, şey olmuştu. E, işte <laughs> işte neyse işte arkadaşlar sonra ben e, şey olmuştu. E, ben şimdi oyuncakları bir gün oyuncaklarımla oynuyordum falan, bulamadım onu. Onu günlerce bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte ondan birkaç hafta sonra işte e, Diana'ların evine gittik, tamam mı?
Orada.
Gittik bir baktım. Diana benim oyuncağımı almış. Ben de çaktırmadan ona dedim ki kanka e, bu suluğu sen nereden aldın dedim. E, ondan sonra Diana dedi ki e, kanka benim zaten vardı dedi. So- sonra ben dedim ki kanka emin misin dedim. O da evet demişti arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın benim üzerinde küçük bir etiketin izi kalmış. O izi bile aynıydı. Ben oradan anladım benim olduğunu. Sonra çaktırmadım arkadaşlar o gün. İşte biz akşam eve dönmeden önce arkadaşlar ben çaktırmadan e, o pembe suluk oyuncağını kendim, yani benim oyuncağımdı ya. E, e, Şimdi Diana benden çalmıştı ya arkadaşlar. Ben de Diana'dan çalmıştım o bana şey yaptığı şey. Yani kendi şeyimi geri almıştım. Ama Diana'ya söylememiştim. İtiraz eder diye.
Ben
Yani he sana o zaman o kadar fazla sinir kapmıştım ki.
kanka ben var ya e, o oyuncağın bir anda kaybolduğunu yani görmedim bile.
Hırkız.
O oyuncak kaybolmuş kanka, benim haberim bile yok gittiğinden. Ben çünkü kanka oyuncaklarla falan pek oynamıyordum. Gidiyordum, benim bir tane bebeğim vardı. Onun bağımlısıydım.
<laughs> Ya kankam evet arkadaşlar Diana küçükken hırsızlık yaptı. Ama arkadaşlar o zaman gerçekten bayağı küçüktük. Mesela şu an gidip de hırsızlık yapmaz ama gıcıklık yapıyor mu deseniz evet gıcıklık yapıyor arada bir.
Ay bir de şu an bir bakışı var bana. <laughs> Neyse tamam. Kanka şimdi sıra sende.
Ee, kanka hani bazen biz böyle e, inat yapıyoruz ya hani birbirimize böyle ben şuraya geçeyim sen şuraya geç, ben şuraya geçeyim sen şuraya geç.
Evet. Evet.
Hani sen bana kanka bundan sonra böyle e, trip atıyorsun ya bazen. Kanka ben böyle diyorum ki ben de ona aynısını yapsam mı diyorum. Sonra kanka yapıyorum. İçimde bir kalıyor diyorum. Yok yapmayayım yazık olur. Kıyamıyorum yani. Yani senin trip atman yani benim pek hoşuma gitmiyor diyeyim. Yargılama yargılama yargılama.
<laughs> Şimdi kanka dur, yargılamayacağım. Kankacığım bak, ben zaten tripçi bir insanımdır. Beni çok iyi bilirsin. Beni özellikle Nesquik'in benden çektiklerini burada anlatmak bile <laughs> istemiyorum. Özellikle Nesquik. <clears throat> Yani ben çok tripçi bir insanımdır. Tribimi atarım. Seni tribimle. Yani arkadaşlar benim tribim çekilmez bu arada yani. Evet, benim tribimi çekemezsiniz. O zaman sıra bende. Şimdi şöyle Diana'cığım, e, şöyle diyeyim hani e, hani mesela biz hani e, Toprak vardı ya. Bu arada arkadaşlar siz büyük ihtimal toprağı bilmiyorsunuzdur. Çoğunuz yani bilenleriniz vardır. Eğer beni senelerdir takip edenler varsa bilerdir. Bilirlerdir. Ama e, neyse e, şu an sizin bildiğiniz tek kedim Paşa şu an arkadaşlar ve Paşa var zaten. Neyse işte e, benimki işte arkadaşlar Toprak sokak kedisiydi. Yani cins kedi değildim. Sonra arkadaşlar işte e, bunlar e, bu Diana'lar işte şey bulmuşlardı. İşte bir tane kedi bulmuşlardı ama kedi cins kedi gibi bir şey. Evet sokak kedisi ama arkadaşlar yemin ederim cins kedi yani bildiğin cins kedi, o kadar tatlıydı ki. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar tatlıydı ki ben öyle bir kıskanmıştım ki. Kanka ben öyle bir kıskanmıştım ki. Hatta seninle kankalığımı bitirmeyi bile düşünmüştüm. Bir an. Ha bir de arkadaşlar Diana her kediyi sevdiğinde şey yapıyordum ben. Ee, ne yapıyordum biliyor musunuz? Ben kediyi her sevdiğinde şey diyordum. Bana hava atmaya, içimden şey diyordum. Bana hava atmaya çalışıyor.
Kanka benim öyle bir amacım yok.
<laughs> Ama kanka eskiydim.
Ben kediyi alıp sana vermeye çalışıyordum. Sakinleştirmeye çalışıyordum kediyi.
Evet arkadaşlar, o da zaten seneler önceydi.
Yani. <laughs> Diyeceğimi biliyorsun.
Hı?
E kanka şimdi bir tane TocaTuber var. Ama ismini söyleyemem maalesef.
Tamam.
Kanka senin bazen e, bir tane şeyine gelip <laughs> yazıyor ki.
Kanka bir doğru düzgün gülmeden konuşur musun?
Kanka yazıyor ki. Ama anlar kanka.
Anlar mı? Tamam o zaman söyleme kanka Allah.
Kanka aha da yok yok onu söyleyeyim.
Tamam.
Kanka şimdi kanka yine YouTuber kanka yani e, sana
<laughs> Kanka yeter artık, Allah Allah. Ah.
sana çok trip atıyor. Tripçinin teki. Yuvada bir... <laughs>
Kanka. <laughs> Kanka o kim?
Ya onu söyleyemiyoruz. Dıt dıt. O dıt dıt.
Ha, evet arkadaşlar dıt tutmuş. İsmi dıt tutmuş. Benim dıt tut diye tanıdığım bir tokatı yok ama. <laughs> Dıt tut.
<laughs>
Ya var da. Anladım ben onu ne demek istediğini arkadaşlar. Evet.
Ben kendini anlar.
Kanka. Neyse. O zaman sıra bende. Ben de söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim? Ramazan.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle. Kanka bak. Ee, gece yatarken şeyle çok gıcık oluyorum. Hani hani gece yatarken bacaklarına tüm şey, biz ayak uçlu yatıyoruz arkadaşlar bazenleri. İşte bizim eve geldiği zaman Diana şey böyle uyurken bütün bacaklarıyla kaplamış koltuğu, tamam mı? Ben o kadar fazla sinir oluyorum ki hatta içinden şey, keşke bu gelmeseydi bile dediğim oldu.
<laughs> Kanka.
Yani evet ama kanka cidden çok sinirimi bozuyorsun.
Ben şu an bir şey söylesem var ya ama
Söyle söyle.
yok o, o aile içi meseleyi ama yok şeyle ilgili de ikimizin arasında olan bir
Tamam. Ha tamam. Şey mi diyorsun? Ramazan geldi.
<laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, Ramazan geldi. Ramazan e, bu şeyi illaki duy Ram- mübarek olsun Ramazan. Bize bunu duymuşsunuzdur illaki. Evet, bu herkese göre normal bir şey ama bizim bununla ilgili <laughs> çok bir anımız var. Yani bu e, bu anıyı sadece kankam ile ben anlayabileceğim. Kankam ve ben dışında kimse bil, bil, bilmiyor bunu. Yani size göre normal bir şey ama bize göre çok imanlı. <laughs>
Kanka şimdi ben ne desem biraz düşüneyim.
Kanka kamera açık. Ben ne desem düşüneyim diyorum da.
Ay kapat ki. Kapat.
Yo niye kapatayım?
Kapat.
Yo, yo niye kapatayım?
Tüm ifşalarımızı görecekler. Ha buldum kanka buldum kapatma.
Ha.
Ama bana kırılma bunda. Kanka şimdi hani bizim eskiden Toca Life hesabımız vardı ya.
Evet.
İkimize. Hani sen elli abone olmuştun ya.
Evet.
Kanka ben sana öyle bir gıcık kapmışım ki demiştim. Bu hesabını kaybettirmem oldu. Benim abonelerim olması lazım. <laughs> Ben seni çok kıskanıyordum yani. Kanka.
Bir dakika, arkadaşlar bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar o zaman da şeydi. Arkadaşlar o zaman kanal iki bin yirmi bir senesindeydik. iki bin yirmi bir senesinde arkadaşlar bir kanal vardı. Hani bu e, bundan önceki beş bin abonelik kanalım gitti maalesef ama o kanal değil. O kanaldan önceki. O kanaldan öncekinin önceki kanal arkadaşlar. Bayağı iki bin yirmi ikide bir tane Tokatubur kanalı açmıştım da ondan bahsediyor. Evet orada. Ay kanka ya.
Kanka ben diyordum ki hep bunun videoları istiyor. Ben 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 de benim de videolarım çıksın istiyorum.
<laughs> Ay, um.
Kıskanıyorum yani seni. <laughs> Ay.
Neyse o zaman artık videonun sonuna gelelim mi kanka?
Gelelim bence. Çok çok şey söyledik yani. Çok şey. Biz de kalsın biraz bu özel.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman size Ramazan geldi, Ramazan mübarek olsun, Ramazan bize mübarek olsun Ramazan diyerek kapanışı yaparız arkadaşlar.
Ben geldi Ramazan.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diana'nın kanalına abone olmasınız da olur. Zaten video atmıyor kız.
<laughs> Sus ya.
Aa, ne yapayım, video atmıyorsun Allah Allah. Hı. Neyse arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuzun sonuna geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayın. <laughs> Şaka şaka, abone olun. Olun.
Hepinizi çok ama çok seviyoruz.
Aptal.
Ne oluyor ya? Değil mi? Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Ya kanka, kaydı kapatamadım bir dakika. <laughs>